Sevgili dostlar, cümleten günaydınlar, hayırlı işler, bol kazançlar. Adana'dan ArapBaba ben. 27 Aralık 2024 Cuma gününde 9 koşulu Antalya programının ilk altısının tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Günün birinci koşusunda 1 numaralı Aslan Lideri banko olarak tuttuğumuz isim. İkinci koşuda ağır kilosuna rağmen bir sağlam canın kısa mesafede tempoyu koyup kazanmasını bekliyoruz. Rakip 4 ve 5 diyoruz. Üçüncü koşuda 1 numaralı Hartholt'un Vedat Apiş idaresinde kazanmasını bekliyoruz. Banko olarak tutuyoruz. Günün dördüncü koşusunda 5 numaralı oğlum Berzan'ın Ahmet Çelik idaresinde yılın son meydanını kazanıp rahata ermesini bekliyoruz. Banko olarak tutuyoruz. Günün 5. koşusunda karışık bir koşu. O yüzden 3, 5, 6, 7, 9, 5 attan geçiyoruz. Son ayağa geldiğimizde 6. koşuya burada da 2, 3 ve 8 numaralı atları sizlere tavsiye ediyoruz. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar.